Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 11'in tam sürümü çıktıktan sonra TPM'i nasıl bypass edeceğimizi göstereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan şeyler sadece Windows 11'in ISO'su. Bunu da kendi sitesinden indirebilirsiniz. Şu şekilde de onu göstereyim. Hatta burada yazmışım. Windows 11'i yazıyoruz Google'a. Buradan çıkan sayfaya geliyoruz. Bu şekilde aşağı inelim. İndirmemiz gereken bağlantı Windows 11 edinme diyelim. Uyumluluğu denetleyin. Hatta bunu da göstereyim. Şu an benim anakartım güncel bir anakart ama TPM ayarını açmadım. Yani kapalı şu an. O yüzden muhtemelen şey diyecektir. Sistem uyumluluğunda olumsuz gösterecek. Evet, şimdi denetle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi TPM hatası verdi. Onun dışında geri kalanların hepsi uyumlu. Şimdi öncelikle bu ISO'yu indirmemiz gerekiyor. ISO'yu şöyle yapalım, geri gelelim. Direkt Windows 11 yazdığınız zaman Download Windows 11 çıkıyor buradan. Buna tıklayın. Da Download Windows 11 de yazabilirsiniz. Şimdi burada size seçenekler sunuluyor. 11 yükleme medyası oluşturma ve ISO dosyası. Burada hangisini seçeceğiniz size kalmış ama şunu da seçebilirsiniz. Ama bence bunu seçin. Ben bunu kullanıyorum çünkü bunu indirdim daha doğrusu. Buradan Windows 11 seçiyorsunuz. İndir diyorsunuz. Buradan dilinizi seçiyorsunuz. İsteyen İngilizce indirsin veya farklı bir dilde artık. Buradan işte 64 bit bunu seçiyorsunuz ve indirmeye başlıyor. Ben indirdiğim için göstereyim şöyle bir. Zaten indirmiştim. Bunu iptal ediyorum. Şimdi indirdiğimiz dosya ISO olarak inecek. Bunu klasörden çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde göstersem bunu indiriyorsunuz. Bu inecek zaten size. İndikten sonra sağ tıklayıp klasör ayıkla diyorsunuz. Bu ayıklama işlemi bittikten sonra bunun için WinRAR lazım. WinRAR yükleyin veya direkt tıklayıp bu şekilde de açıp şey yapabilirsiniz. Kurabilirsiniz. Yani bu size kalmış tamamen. Şimdi setup'a tıklıyorum. Gelen uyarıyı evet diyorum. Göstereyim size. Hatta hata verecek birazdan. Şuradan şunu tıklayayım. Şimdi değil diyeyim güncellemeleri. İleri diyorum.
Denetliyor diyor. Sistem özelliklerini şu an denetliyor. Evet, hata verdi. Gördüğünüz gibi TPM 2.0 çipini desteklememektedir diyor. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun için bir BAT dosyasına ihtiyacımız var. BAT uygulamasına diyeyim. GitHub'tan arkadaşlar sağ olsun bunu oluşturmuşlar. Şurada ben hatta yerimi eklemiştim. Şurada hatta bir site daha var. Bu siteye girebilirsem burada da gösteriyor hatta nasıl yapılacağına dair İngilizce bir kaynak. Burayı da bakıp kullanabilirsiniz. Buranın da linkini verebilirim size. Şuradaki kodları notepad açıp daha sonra işte değiştirebiliyorsunuz. Bunu çok şey yapmayacağım. Uzun uzun ona gerek yok. Zaten programın hazır hali var. Buranın linkini vereceğim ben size. Şimdi burayı açıyoruz. Burası açıldıktan sonra arkadaşlar burada ekranda sağ tarafta Download Zip yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ben indirdim zaten ama tekrar indirdim. Sorun değil. Bunu sağ tıklayıp klasör ayıkla diyorsunuz. Klasör ayıkladıktan sonra arkadaşlar çıkardığınız dosyayı açıyorsunuz. Şimdi burada şu Media Creation Tool bu farklı bir tool diye biliyorum. Bunu USB sıfırdan kurulum kullanmak için diye kullanılıyor diye biliyorum ama bunu hiç kullanmadım. O yüzden onu anlatmayacağım. Ama sıfırdan kurulum yapmak istiyorsanız bunu da araştırabilirsiniz. O vereceğim kaynaktan bakıp araştırabilirsiniz veya bu GitHub'daki kaynakı da gösteriyor bildiğim kadarıyla. Oradan da bakabilirsiniz aslında. O kaynağa da çok fazla gerek yok. Her neyse, bunu geçiyorum. Buna sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu skip TPM check yazan şeye sağ tıklıyorsunuz BAT dosyasına. Şuna da tıklayabilirsiniz. Olmazsa bunu da deneyebilirsiniz. Şimdi bunu deneyelim. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Gelen uyarıya evet diyelim. Evet. Tamam, şu an bitti. Bu kadar da işlem. Şimdi tekrardan setup'ımı çalıştırıyorum. Evet diyorum gelen uyarıya. Şuradan şimdi değil diyeyim şu güncellemeye. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tamamen bypass etmiş olduk. Ve uygulamamız setup'ımız açıldı daha doğrusu. Yüklemeye hazır olduğunuz doğrulanıyor diyor. Burada ben şu an yüklemeyeceğim. Kurulum yapmayacağım. Sadece gösteriyorum. Burada mesela şey yazıyor. Ne yazıyormuş okuyalım. Yüklemeye devam etmek ve Windows yazıyor. Tamam. Tamam.
Tamam, burada garantili uyumsuzlukla alakalı şeylerden bahsediyor. Bunu kabul et diyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradan nasıl yükleyeceğinizi değiştirebilirsiniz. Dosyalarınızı saklayabilirsiniz veya kişisel dosya veya hiçbir şey saklamayıp direkt sıfırdan kurulum yapar gibi kurabilirsiniz. Yani bu şekilde görüldüğü üzere sonraki deyip kurulum yapabilirsiniz. Ben burayı kapatıyorum. Çünkü yüklemeyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Herhangi bir sorunuz olursa da yorum olarak yazarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu aralar çok fazla müsait olamıyorum. O yüzden geç cevap verirsem kusura bakmayın. Şimdilik görüşmek üzere.